Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Her zamanki gibi yeni bir Medieval Total War videosuyla karşınızdayım. Bu sefer de Türkler ile Arapları savaştıracağız. Tabii biz Türk'üz. Elhamdülillah. Türk orduları ile Arap orduları savaşacak. Türk orduları iki ordu var, iki ülke var. Timurlular ve Osmanlılar. Timurlu ordusu ile Osmanlı ordusu, karşılarında ise Mısır ordusu ve Emevi ordusu olacak. Bakalım kim kazanacak. Bizim ordumuz her zamanki gibi muhafız, ağır süvariler, generalin muhafızları, kapı kulu süvarilerimiz önlerinde. Onların önlerinde ise kapı kulu ağır süvarilerin önlerinde ise Yeniçeri ağır piyadeleri ve daha sonrasında mızraklı sipahiler, okçu Yeniçerilerimiz var. Sağ cenahta okçu sipahilerimiz var. Sol cenahta ise yine okçu sipahilerimiz var. Müttefikimiz olan, kardeşimiz olan Can kardeş Timurlu ordusunda ise Moğol ağır okçuları var. Timurlu ordusunun Moğol ağır okçuları. Daha sonrasında Timurlu filleri var. Ağır okçu piyadeleri var. Pardon, baltalı kargı milisleri var. Onların önlerinde ağır okçular var. Ağır mızraklı piyadeler, Timurluların Timurlu han muhafızları ve Timurlu ağır muhafızları falan filan var. Moğol ağır okçuları var. Biz hemen savaşa başlayalım. Ordumuz genel itibariyle sipahilerden ağırlık olarak oluşmakta. Bizim karşımızda gördüğüm kadarıyla Emeviler var. Emevileri hemen karşılayacağız. Emeviler biraz uzaktaymış lan bunlar bayağı.
Şu tarafta savaş başlamış bile. Timurlu ordusu hemen hücuma kalktı. O Timurlu ordusu Mısır'ın okçularının işinden geçmiş. Bu tarafta savaş nasıl cereyan etmekte? Timurlu süvarileri hücuma kalktı. Okçuların üzerine gidiyorlar. Emevi ağır piyadeleri de hücuma kalktı. Bakalım ne olacak? Timurlular mı kazanacak? Mısır ordusu mu kazanacak? Enteresan bir şekilde Mısır ordusu Emevilerin işinden geçti yani. O Mısır ağır piyadeleri gerçekten mükemmel savaşıyor ya. Bakayım. O efsane. Timurlu muhafızlarını indirdiler adamlar yani. Bitirdiler yani. Buraya galiba Kapıkulu süvarilerimi göndermem gerekecek. Hemen şuradan destek göndereyim. Yoksa bizim Timurlu ordusu mahvolacak yani. Hemen şu tarafa destek göndermem lazım gibi gözüküyor yani şu anda. Bunların ne yapmaya çalıştığını anlayamadım. Fakat şurada bir savaş bizim açımızdan nasıl cereyan etmekte? Emeviler korkak yani. Hakikaten de Emeviler çok kötü savaşıyor ya. Ben oha adamlara bak lan. Timurlu ordusu Emevi ordusuna saldırıyor. Bunlar gerizekalı mı? Arkanızda Mısır ordusunu bıraktınız lan. Oğlum nasıl manyak adamlarsınız siz ya.
Şunlara saldırın madem. Yanlış ota bastık ya. Bakalım benim kapıkulu süvarileri ne yapacak bunlara karşı.
We have cut off the serpent's head. The enemy general is slain.
Generallerini indirdik.
Let's see how these snakes fight without their head.
Oo, bunlara saldırma, bunlara saldırma. Bunlara saldırsak bunlar bizi mahveder. Koşun lan. Hadi be. Saldırın ya. Vallahi kötü oldu bu ya. Mısır'ın özel kuvvetlerine saldırdık. İnşallah bozarız hepsini. Hı hı. Bizim şuradaki ordudan hiç şey çıkmıyor değil mi? Ananı satayım. Şurada bir şey oldu lan. Bunlar bize saldırmış Mısır ordusu. Allah belasını versin. Ben burayla ilgilenirken burası birbirine girmiş. Saldırın baba yani. Ne yapacak hiçbir şey yok. Okçular kısmı meftah oldu maalesef.
Geri çekilin, tamam mı? En azından kurtarabildiğimi kurtarmam lazım yani. Siz de geri çekilin oğlum. Yani sadece kapı kolu süvarileriyle savaşın gidişatını değiştiriyorum ya. Gerçekten büyük olay.
We have cut off the serpent's head. The enemy general is slain. Let's see how these snakes fight without their head.
Bir generaller daha gitti. Biz hemen şuradan
Our enemy flees before us like a herd of goats.
Vay, bizim general gitti lan.
Drive them from the battle.
Ama savaşta kazandık. Yani daha fazla şey yapmaya anlam gerek yok. Güzel savaştı. Düşman bizden gördüğüm kadarıyla zayıftı. Timurlu ordusu Mısır ordusu karşısında çok dayanamadı. Genel olarak bakıldığı zaman yani biz Kapıkulu ağır süvarileriyle gerçekten savaşı domine ettik. Timurlu ordusunu yok olmaktan, tamamen imha olmaktan kurtardık. Fakat karşımızdaki Emevi ordusu da bizim sipahilerimizi çok büyük bir bozguna uğrattı. Savunma hattında kalarak bizi zorladılar. Güzel savaştı. Şimdi bakıyorum biz gerçekten çok az bir zayiatla bu işi bitirirken Timurlu ordusu benim sayemde çok daha az zayiatla, yani normalde ordusunun tamamı imha olacakken ordusunun yarısından fazlasını savaş alanında kaybederek bu savaş kazandı.
Great victories are like sweet nectar. Come, let us drink of the most rare and glorious fruit.
Güzel bir savaştı. Yani devamlı gelecek bu savaşların. Ben sevdim bu ittifaklı savaşları. Güzel. Arkadaşlar hepinize hayırlı günler dilerim. Abone olursanız kanalıma, videolarımı beğenirseniz sevinirim. Hayırlı günler.